Ondan sonra aklıma geldi.
Arkadaşlar, Ömer Asaf Karasu Çiftliği'nden herkese merhabalar.
Bir arkadaşla beraber ortak 8 tane 18 tane ben aldım.
Bugün çiftlik ziyaretimize Akın Bey geldi.
Süt için aynı zamanda ortalama 4 ile 6 kilo arası süt veriyormuş abi. Halep Şami.
Evet.
Bilmiyorum bilgin var mı bunlarla ilgili?
Urfa'da şunun, yani şu teke büyüklüğündeki var ya bak arkadaki.
Evet.
Onun boynuzlu 120 santim. Ben resmim var.
Evet.
Yani bu renk. Ben bu hayvanı çok severim.
Dişiye baksana, maşallah var. Daha bunlar ilk doğumlar. İlk doğuma gidecek. Daha 4-5 gün oldu geleli.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi. Dedik kulaklar uzun olsun, landschaf olsun.
Evet abi, evet.
<laughs> Bir de insancıllar abi.
Evet, sosyaller.
Evet.
Normalde içeri girersen herkes bir tarafa kaçar.
Abi kaçar.
Bak.
Bunlar hemen geliyorlar abi.
Şunun güzelliğine bak ya.
Bunu da şeyden bir Bodrum'a götürdüm, kuzu teslim ettim.
Gel.
Orada bunları o zaman tanımamıştım. Bunu aldım. Hediye <laughs> aldım oradan benim ufaklığa.
Allah'ım yarabbim ya.
Sonra dedik ki keçileri de alalım.
Gel, gel, gel. Ben seni yerim, gel. Gel, seni yerim tombiş. Allah nazardan saklasın abi.
Bunlar kuzularımız abi. Burada 3-4 tane kendimize bıraktık.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar 3,5 aylık abi. Dördüncü bu ayın 25'inde. Bak.
Gelişimi 1 yaşında mı bitiyor?
Bir yok abi. 2,5 yaşına kadar devam ediyor.
Ama yani %80'i 1 yaşında,
Ama en iyi, en iyi tabii. 13-14 ayda aynen abi dolduruyor.
%85'ini dolduruyor.
O zamana kadar koç katımı kesinlikle yapmıyorum. Ne dişiye ne erkeğe.
Bizim köpekler gibi. Yani benimkiler de 3 yaşına kadar büyüyor. Ama 1 yaşında %85'ini bitiriyor köpek.
Tamamlıyor abi. Aynen öyle.
Hayatta kalamaz yoksa.
Şimdi bunlar daha 3,5 aylık. Ortalama bunlar 13-14 aya kadar tutarım abi.
Hı hı.
Eğer dişiyse de aynı, erkekse de aynı, değişen hiçbir şey yok. Koç katmam.
Evet.
Normalde 7. ay aşım diyorsan aşım hemen yapıyor. Şu an sal dişinin yanına aşım yapıyor abi. 4 aylık
Ama gelişimini etkilememesi için.
bitiriyor abi. Gelişim duruyor.
Bu herhalde daha küçük.
Bu küçük abi. En küçük 300 olmuştu. Bitirdik biz hepsini sattık kuzuların, onu vermedim kimseye.
Hı.
Kalsın 300 diye.
Aynen öyle.
Bıraktık onu.
Tabii 300'lük geni önemli çünkü.
300'lük yeni abi. Aynen abi.
Maşallah maşallah. Şimdi bu kafa yapısı biraz bombeli.
Evet.
Doğru mu abi?
Doğru.
Kulak büyük, düşük.
Kulak büyük. Dudaklara doğru gider kulak.
Kulaklar gözün hizasında.
Göz hizasında, yani alt gözün hizasından dudaklara doğru gider. Landschaf'ın özelliği budur. F1, F2, F3 melezliği varsa hemen kulaklar yukarı döner abi. Tam tersine yukarı dikilir.
Hı hı.
Melezlikte hemen kaçırır.
Şu bombe muhakkak olmalı.
Kafa bombesi mutlaka hepsinde var abi. Landschaf'ların hemen hemen yani genini bile aktarıyor. Yani Merinos'ta da kırmış olsan neyle kırarsan kafayı veriyor abi.
Eyvallah.
Ama kulak vermiyor. Melezlemede kulağı vermiyor. Bacak yapılarına gelince bacak yapıları dizden kesmedir abi hep.
Ölçü olarak hiçbir bilgim yok. Yani ölçü olarak hiç şey yapmadım.
Eyvallah.
Ama arka bacakta, ön bacakta diğerleri gibi değil, uzun.
Evet.
Şimdi diğer ırklarda evet.
Arka dirsekleri yüksek.
Hı hı.
Semer geniş. Kendi gördüğüm kadarıyla. Bu da mesela o arka alt uyluk kemiği uzun bu ırkta.
Uzun. Bir kaburga fazla. Diğer ırklardan bir kaburga fazla olduğundan salda boyda uzun oluyor.
Sallı. Ve kalçası omuzundan 1-2 santim yüksek.
Hı, yüksek. Arka bacaklardan evet.
Bazı hayvanlarda, işte onlar çok ne kadar doğru bilmiyorum. Bazı hayvanlarda kamburluk var. İnternette gördüklerimde.
Hı.
Böyle bir kamburluk var. O kamburluk olanların arka ayaklarında sorun oluyor. Ön omuzları çok yakın oluyor. Bak bunların ırk özelliği, yani kendi gözlemlerim için söylüyorum.
Hı hı.
Doğru değil bilmiyorum. Omuzları açık. Çünkü göğüs kafesi hem geniş hem derin.
Geniş. Aynen abi.
Hem de derin.
Aynen aynen.
Aşağıda iniyor. Bak üst çizgisi ne kadar düzgün.
Şimdi düz.
Arka ayakların mesafesi falan.
Mesela arkadaki de aynı. Hepsi aynı. Diğeri de aynı şekilde.
Yok, gördüm. Hiç kaldırmana gerek yok. Belli yani bunlar bir ırk. Kardeşlikleri nasıl?
Evet. Bunlarda kardeşlik yok abi. Ben ayırıyorum.
Ayrı.
Kardeş denk gelmiyor. Kan, çünkü kan tutuyorum. Koç tedarik etmek çok zor.
Bunlar şimdi şey mi? Yurt dışından gelenlerin yavruları.
Yavruları.
Safkan.
Saf kan abi. Evet. Şimdi Türkiye genelinde ben çok yer dolaştım. Landschaf. Süngerleme yaptım. Koç eksiğim vardı. Bir sürü aynı senin dediğin gibi internette paylaşıp konuşan arkadaşların hepsini tek tek aradım. Fotoğraf istedim, bana fotoğraf attılar. Pazarlık dahi etmedim abi. Bindim arabaya, bastım gittim, koçlar yok. Biz bunları sattık, onun çocuklarını satıyoruz dedi bana. Ya dedim abi bana söyleseydin ben gelmezdim. Bak seninle pazarlık bile etmedim dedim.
Evet. Bunlar şimdi kaç kilo geliyor bu yaşta, bu ağırlıkta?
Maalesef. Abi şu an 55 kilosu vardır.
Vardır.
Var, çok rahat vardır abi 55 kilosu. Diğeri o kesime gidecek. Arkadaki.
En arkadaki mi yoksa onun?
Yok, ortadaki.
Evet. Kısa kalın olan.
Şu kısa kalın olan. Hani az önce bahsettim ya, bir tane Alman karabaşım var.
Evet.
Şimdi Akın abi beni arıyor. Murat diyor, bende 100 tane merinos var. Ben melezleme yapmak istiyorum landschaf'ı. Sonuçlar ne? Dediği zaman işkembeden sallamak olmaz.
Evet.
Aldım bir tane Alman karabaş. İşte adam diyor ki ya bizim koçlar, senin koçun bizim koyunları atlarsa ölür. Denedik abi. 180 kiloluk koçumu koydum. Alman karabaşı koydum. Çiftleşme sırasında
Alman Karabaş dediğin neydi ırkı?
suplop gibi kafa siyah, kafa siyah, bacaklar siyah.
Evet. Tamam. Kısa kalın hayvan olan.
Ha, kısa kalın abi, aynen bu kadar.
Bildim, evet.
Kısa kalın.
Evet.
50-55 kilo civarlarında Alman karabaş. Saldık. 170-180 kiloluk koç kucakladı. Bacaklarını kasıkların arasına koydu. Hayvanı kendine çekti. Hiç yüklenmedi. Sıra geldi doğuma. 6,5 kilo doğdu.
Bir ayda kaç 10-16 kilo civarlarına geldi. Günlük kilo artışı 500-550 gramı yakaladı. Çok iyi. Şu anda 60 kilo vardır abi o.
Evet, o daha yaşı
Var, 60 kilo var da arka bacakla. 3,5 aylık.
3,5 ay.
4. ayına girer abi.
Ama finalde bunların büyüklüğüne çıkmaz.
Çıkmaz. Yok. Kesinlikle çıkmaz.
Yani hızlı gelişir.
Bir karış daha yükselir durur abi. Annesinin yani geni anneden %75 babadan yakaladı bak.
Aynen.
Dikkat edersen bacak, kafa, kulak.
Evet.
Landschaf'a baktığında landschaf.
Evet.
Yani şimdi ama bana göre tabii sırıtma.
İlk başta sırıtmıyor. İlk başta sırıtmıyor ama detaylı bakınca.
İlk bak sohbetini yapınca hemen ortaya çıkıyor. Mesela bak kulakları aynı. Göz hizasından aşağıya bakıyor.
Evet.
Ama burnuna gelince Alman Karabaşı yakaladı orada.
Evet.
Boydan yakaladı. Uzunluk gene var. Ama tutmuyor abi.
Evet.
Benden gelip isteseler de landschaf diye ben zaten kesime gidiyor abi yurda.
Eyvallah. Allah kabul etsin.
Yurda abi kesime gider abi.
Eyvallah.
Onun gibi 3-4 tane çıkar abi. Mesela ayağını burkar.
Yemlikler bunlar.
Akıllı yemlik.
Saatli.
Yok şey abi saatte değil.
Yani açıyorsun.
Yani doğal alttan kayıyor abi yedikçe.
O kendisi alta kayıyor.
Ben doğal besleme yapıyorum. Fabrika yemi kesinlikle kullanmıyorum abi. İçinde arpa, buğday, yulaf, mısır. Kuzu başlangıç yemi ben hayvan başına 50 gram veriyorum. Verme sebebim de şu. Akın abiye ben götürdüm kuzuları.
Evet, yem İshal olmasın.
Fabrika yemi kullanıyor. Orada çarpıyor hayvanı, vuruyor. Ölümlerle sonuçlanıyor abi.
Tabii tabii.
O yüzden dolayı 50'şer 100'er gram çok da bir şey değil. Kaç torba? 40, 60, 60 torbayla 180 tane kuzu 3 ayda baktık.
Maşallah.
Yani fabrika yemine şeyim.
Maşallah.
Ve doğal beslenerek bu şekilde geldi abi.
Zaten yani insanlar için evet et önemli. Bir şey demiyorum ama asıl damızlığı büyütürken mesela ben köpekte onu yaparım. Ticari yavru çıkaracaksa adam ticari beslenme, damızlık büyütecekse damızlık.
Evet.
Mesela damızlık her zaman yavaş büyümeli.
Damızlık besle. Yavaş abi kesinlikle.
Çünkü bozulmadan.
Aynen abi.
Düzgünce büyümeli.
Mesela ilk dönem ben fabrika yemi, tabii bilgim de yoktu. Fabrika yemini aldık. O yem denedik, bu yem. Ayak çarpıkları, fabrika yemin içindeki tabii hızlı büyümede ayak çarpıkları iyi kilo çıkıyor.
Hızlı büyüme işte.
Yani 90 günde 65 kilolara ulaşıyor ama hayvanın ayaklar yamuluyor.
Evet, anatomi bozuluyor. O damızlık olmuyor.
Ondan sonra bir tane kestik. Ciğerler yağlanmış. Bu adamı ben verdim Akın abiye. Akın abi de 4 sene hizmet, 5 sene hizmet verecek. 6. sene çökecek. Olmaz.
Evet, evet, evet.
Doğal besleme abi. Yani bu kuzu isterse 40 kilosun abi. Benim için kilonun hiçbir önemi yok. Ama işte belli bir süreden sonra hayvan kiloya ulaşıyor zaten. 7 ile ulaşıyor.
Yetişkin olduğunda o noktaya geliyor.
Evet. Şimdi bak yan tarafa geçelim abi. 11 aylık, 11 aylık 12. ayına girecek. Bu ayın 27'sinde tam 1 yaşında 120 kilo vardı.
Maşallah. Yetişkin 3 yaşındayken de 160-170 mi oluyor?
Yok geçer abi. 180 kiloyu vurur. Çok rahat.
Senin buranın yüksekliği kaç yıl abi? Ortası?
Burası abi, burası 3,5 falandır abi ya.
Evet.
Burası, ben buraya izolasyon yaptırdım. Bu saçtı.
Evet. Kesti mi?
Kesti abi. Terleme kesildi. Sıcaklık kesildi.
Kaça yapıyorlar bunun metrekaresini?
Serin. Abi, o zaman ben kaça yaptırdım? 22 lira yaptırdım. Şu an 55 lira.
Çok faydalı bir şey ya.
Çok abi. Çok. Ben komple bütün her yeri yaptırdım abi.
Gel. İyi, gel.
Gel.
Bunlar 1 yaşında.
Bunlar 1 yaşında var. 3 yaşında olan var içinde. Büyük baba koçumuz var. Karşıdaki.
Evet, gördüm.
Ondan sonra bir tane daha var. Bak o arkada esneyen Mehmet abinin yanında olan.
Evet.
180-200 kilosu vardır onun abi. Kantara koymadım ama vardır abi. Ne geldiğini görürsün. Bunlar hiç aşıma girmedi. Daha işte yaşını dolduracaklar. Bunlar aşımdan çıktı. Aynı kardeş yani kardeş grubu diyeyim. Erken aşım attım. Gelişim durdu. Aradaki farka bak abi.
Evet. Gel, gel. Gel benim oğlum, gel. Gel benim oğlum, gel. Maşallah. Maşallah benim oğlum.
Bunlar aşımdan çıkalı 1-1,5 ay oldu abi.
Maşallah. Bak sosyallikleri güzel.
Abi ya abi süper ya. İçeriye gir, içeriye girdim hemen sarılıyorlar.
Aferin benim oğluma. Bak. Köpek gibi ya.
<laughs> Aynen abi.
Ama ben tasmayı takıp gezdiririm ya.
Abi. Yo peşinden geliyorlar zaten abi.
Hayır, küçükten eğitirim.
<laughs> Geliyor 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 abi.
Köpekle beraber gelir.
Gel.
Bir de alıştırırsan römorke bin, in, indir römorke götür, indir, şekilde gezdir, koy.
Aynen öyle.
Benim oğluma.
Ha şimdi abi mesela bu aşımdan çıkan bir koçumuz.
Evet.
Boy, sal, ayak yapısı, kafa yapısı.
Evet.
Hepsini tamamlayan bir...
Şimdi bak şunun arka esini gördün mü ayağını?
Evet abi.
Bak. Bir de bununkine bak.
Hı hı.
Bir bunların üzerine bir göz gezdir.
Yo, bu Almanya'dan bana, bunlar benim kendi kuzularım. Bunlar benim kendilerim. Bu, şu, şu.
Evet.
Bunlar Almanya'dan gelen parti bana 5 tane. Kıyak yaptılar bana.
Şu kaç yaşında?
O 3 yaşında abi.
Bak şimdi. O tam yemin önündeki var ya.
Evet abi.
Bak onun üst çizgisine bunun üst çizgisine bak.
Hı hı.
Şunu yakalamaya çalışıyorum. Mesela o kaç kilo? Bu aynı yaşta kaç kilo?
Evet.
İleride istatistiklere ekle.
Hı hı.
Sana çok lazım olacak.
Hı, anladım.
O ayak yapısı var ya, eğer köpekte öyledir.
Hı hı.
Bak köpekte karnı düz iki tane köpek düşün. Koyun gibi. Genelde çoban köpeğin karnı çekiktir.
Hı hı.
Karnı düz, ayak şöyle olan fazla kilo tutuyorsa Ki köpekte bu baldır büyür. Bu ayak böyle olunca. Şöyle olduğu zaman bu baldır büyük olmuyor.
Evet.
Geride olunca şimdi eğer bu ırkta böyle bir şey varsa bunu yanlış anlama, köpekçiler bilmiyor.
Evet. Yo, doğrudur, doğrudur abim.
Bilmez. Koyuncular hiç bilmez.
Bilmezler abi. Çünkü
Söylemezler de bilen Alman da bunu dışarıya söylemez adam gelip geçmesin diye. O yüzden mesela ben ilk bunlarda gördüğüm hani yükseklik, uzunluk, kalınlık var. Bak şimdi bakıyorsun. Anlıyor musun? Bir kalite ve birbirine benzerlik oranlar bak. Bir ırk olduğuna bakar bakmaz.
aynen abi. Belli oluyor abi.
Mesela Holstein çiftliğine giderim. Hollanda'da gittim bir tanesine. İçeri bir girdim abi. Hepsi Holstein'dı. Hani arada derede böyle Kars karışmış, siment öyle bir şey yok.
Yok.
Tek tip.
Tek tip abi.
Şimdi tek tip. Bak o ayak yapısı çok önemli bir şey. Eğer ete faydası varsa.
Ete. Ete abi.
Hani baksana genişliklere.
Şimdi 2 yıl sonra ortalama 210 kilo civarı abi.
Maşallah.
Bunlar şu, bak bu. Bunlar erken koç katımı yaptığım için bunun için söylemeyeceğim abi. Çünkü gelişim yavaşladı durdu. Şu, yani şu 240 kiloyu vurduracak abi.
Bu şu an kaç kilodur?
120 ile 125 kilo arası abi.
İki katına çıkacak.
Çıkar.
Yani yükseklik artıyor mu?
Artar. Daha artar abi, gelişim devam ediyor.
Değil mi?
Şimdi
Şu an 90 santim civarında. 90-95.
vardır abi.
Ya bizden yüksek diye söylüyorum.
Yemlik bir şurası bu 1 metre.
Yoksa 1 metre gözüküyor. Evet.
Bu 1 metre ayakla beraber 1,5 falan yani.
Var. Yani buradan sonra 5 santim daha yükseliyor mu?
Yükselir, yükselir abi.
Heh.
Bir karış yani şöyle diyeyim ben sana. Şöyle olur abi.
Tamam. Heh. 240'a çıkması için çünkü bu kalınlık üstüne et koyacak.
Çok abi yükselir. Daha 11 ay. 11 ay. Çünkü ben nereden bileceğim?
Peki sana soru Murat.
Benim bir tane ölen koçum vardı.
Şimdi benim şartlarım yapabileceğim yeri söyleyeyim sana. Burası kaç metredir abi?
7.
7. Bunu düşün abi. Buradan kapıya kadar düşün.
Tamam.
Şurası kadar bir yer yapsam ve ilk başlarken ben kuzu değil böyle bir şeyle başlayabilir miyim?
Evet. Başlarsın abi.
Bakabilirim.
Başlarsın, başlarsın.
Yani yemini vereceğiz.
Tecrübe daha iyi tecrübe yaparsın. Kuzudan alıp, hiç bilmeyen kuzudan alıp gitmesi daha doğru.
Eyvallah.
Görerek, sıkıntıları yaşayarak, yani çocukluktan büyüdüğü için tanıyacak hayvanı.
Evet. Evet. Ama işte o sırada hayvanı ben heder edebilirim.
Nasıl? Şimdi şöyle, yok etmezsin abi. Şöyle, şimdi ben senden köpek aldım 4 yaşında.
Evet.
Çocukluğundan beri sende. Bana geldi, ben hiç bu huyunu bilmiyorum.
Evet.
Aynı misal, yani sen huyunu bilmediğin için ama öğrenirsin, heder de olur yani.
Ama şöyle 11 aylık bir yaşında alsam 3-4 aylık yerine daha avantaj değil mi benim için?
Hı hı. Evet, tabii tabii tabii. Daha avantajlı. Yani ben her zaman söylerim, para kazanma tam zamanı. Şimdi benden soruyor, hayvancılığa başlayacağım, ne yapayım?
Gebe koyun al.
Evet.
Dişinin hiçbir önemi yok benim için.
Evet.
Çünkü landschaf koç katacağın için %85 gen aktaracak.
Evet.
Gebe koyun al. Hesaplı koyun al. Dişinin önemi yok diyorum. Doğumlar olduğunda erkek benden gelecek sana.
Erkeği bunu.
Doğumlar olduğunda erkeğe yetişmiş olur. Çıkan kuzuları kasaba verirsin. Dişileri kendine damızlık ayırırsın. Orada bir para aktarımın olur zaten.
Evet.
Çıkan kuzulardan çünkü kaç para yatırdın? 100 bin lira. En kötü 70 bin lira paranı geri alırsın kuzulardan. Sonra landschaf koç kattığında zaten ikinciye o sana %100 amorti edecek. Artı parayı.
Peki landschaf landschaf gitsem?
O farklı bir şey abi tabii.
Onu diyorum.
O farklı bir şey.
Bak ben bozcuyum biliyorsun.
Hı hı.
Sadece boz çoban köpeği besliyorum.
Evet.
Ve tazı besliyorum. Av yapan, yakalayanlar var.
Hı hı.
Yani ben tek dal severim.
Evet abi.
Hani baktım mı bu. Bak. Veya Karacabey Merinosu var. Şu saçlı Merinos muydu o?
Evet abi.
Mesela tipi çok güzel.
Burnuna kadar kıllı.
Ha, çok hoşuma gidiyor tipi. Çok tatlı böyle.
Evet.
Boy yok.
Boyu kısa.
Ya şimdi bende de boy yok. Benim hayvanda da boy olmadı mı? Benim köpek yanımda yani belki görmüşsündür bak mesela şu bir tanesi. Bak. Bak.
Oy maşallah. Daha genç bu.
Yok bu 5 yaşında Trek Rocky. Bak 90 santim cilagosu var köpeğin. Yani şöyle yanımda şuramda olacak. Hani ne hayvan besliyorsan besle.
Tamam. Evet abi.
Yani görünecek şöyle.
Sen şimdi biz buradayız. İçeri girip yanına girsen daha farklı duruyor.
Maşallah maşallah. Şimdi burada yetişkinler, yetişkin erkekler de burada değil mi?
Burada abi.
Büyük yani ana damızlık.
Kendi damızlıklarım da burada.
Şu 3 yaşındaki filan baktıklarımız bunlar değil mi?
Aha, evet abi, mesela şu büyük koçum, diğerleri mesela bunlar aşıma girenler.
Evet. Ne oldu lan? Fakir ediyor.
Bunlar aşıma girenler, bunlar da girmeyenler abi.
<laughs> Şey eşekler sizi. Sizi eşekler.
Bu kendi boynundaki tasmalardan biz diğer koyunların da, koyunlarda da tasma var. Kan hattını takip ediyoruz.
Eyvallah.
Şimdi bundan çıkacak landschaf.
Bunların anneleri de landschaf.
Hepsi landschaf.
Babalar burada mı?
Bende. Babalar burada. Biri bu, biri o büyük koç.
Eyvallah.
Bunun babası da burada.
Maşallah. Burada yaşı en büyük olan 3.
3.
O 200 kilo mu? 180 mi?
190-200 kilo civarı abi.
Şu mu?
Yok. Bak geliyor abi. O değil. Nerede? Arkada.
Arkası dönük olan. Büyük koçun yanında arkası dönük olan abi.
Gördüm gördüm.
Ha bak arkası dönük olan abi. Yüksek.
Evet, o fark var abi.
Yükseklikte
Maşallah. Peki bunlardan benim alma şansım var mı?
yani bütçe 15.000 başlangıcı abi.
Ne?
Yani 13.000.
Eyvallah, eyvallah. Bu ne yapıyor? Ayağını mı temizliyor? Ayağını temizliyor. Bak.
Ayağını temizliyor.
Yani koyunu ne kadar peki bunun? Bunun yanına koyacağımız koyun.
Abi koyun ben şu an satış yapamıyorum koyun. Yurt dışından geldiği için benim taahhütnamem var, sözleşmelerim var. Ekim, Kasım ayında bitiyor. Bu yılın sonunda Kasım ayında bitiyor. Ortalama koyunların fiyatları da 4,5-5 bin arası yurt dışı fiyatları abi.
Eyvallah.
Yani buraya geldi işte adaptasyon vesaire. Ben satmıyorum. Koyun olarak hiç satmadım.
Eyvallah.
Satmam, satmayı da düşünmüyorum çünkü şey yok.
Sen üreticisin.
Arkası yok.
Sana lazım.
Çünkü Türkiye'de ne kadar dolaştıysam yok abi, bulamadım.
Eyvallah.
Yani sürümü ben çoğaltayım dedim.
Bana 2-3 tane verirsin.
Ayarlarız abi.
Bak baştan söyleyeyim. Kamera mı açık?
Evet.
Ulan yalan atsak başımız ağrımaz.
<laughs>
Ben saf istiyorum.
Saf abi ben de şimdi
Yani anaya baba koydum abi ben bahçeye. Ahmet geldi, Mehmet geldi. Yoruldum.
evet abi.
Köpekten yoruldum. Yani köpekten falancı. Benim baba bu kardeşim. Örnek veriyorum. Annesi de şu. Benim hayvanım bu. Bitti. Yani temiz.
Ben de işte bu abi. Koçlar burada.
Bu şeyleri söktüler. Bunu yapıyorsun altına.
Bunları söktüm abi. Altın ot abi.
Eyvallah. Peki bu köpek de nasıl? Sakin mi?
Sakin abi.
Yani mesela şuraya tahtadan bir yer yaptık.
Hı hı.
3 aylık yavruyu içine attım. 2 aylık yavruyu içine attım. Orada tanıştı.
Tamam.
Sonra beraber bahçeye çıktı girdi. Hani ezeyim vurayım dişilerde var mı?
Zarar vermez. Yok yok yok. Dişiler de şöyle çok salça olursa
Kuzusu varsa.
Yavrusu kuzusu olduğu zaman biraz kuzusuna yaklaşır yapar.
O zaman hepsi yapar zaten. Bütün hayvanlar yapar.
Yani.
şimdi şöyle bizim köpekler, koyunlar var gidiyor. Köpeklerle yalaşıyorlar.
Evet.
Benim köpek gidiyor koyunu yalıyor.
Hah.
Yani ama kuzusu yanına yanaştığında vuruyor abi.
Olmaz tabii.
Burada kuzular var. Hatta buraya buradan başlayalım abi. Burada kuzulu koyunlarımız var.
Başlayalım abi.
Doğumlar başladı.
Bereketli olsun. Abi bu kokuya bitiyorum ya. Allah'ım yarabbim bana da nasip et.
Çadır. İçeride bu kadar hayvan var.
Köpeği de seviyorlar yani.
Evet evet maşallah. Öyle bir asit kokusu yok.
Evet evet.
Koyunun kokusu var.
Şeyi bacaların güzel çalışıyor. Pencerelerin iyi çalışıyor.
Mahyalardan evet. Aynen. Ya şimdi bana soruyor.
Ben sigara içmiyorum. Bak bu sen de koku alırsın, ben de bak koku alırsın.
Ben de içmiyorum abi. Ben aynen elektronik içtiğim için ben çok iyi koku alıyorum.
Hah. Hemen alırsın.
Aynen abi. Şimdi ben çok çadır. Bana soruyorlar çadırda işte memnun musun değil misin? İşte çok dolaştım abi. Ben hep araştırarak yaptım. Bu koyunculuğa en az bir yıl, 1,5 yıl araştırma arge yaptım.
Ben şimdi bu çadırı yapsam.
Hı hı.
Çadırı da sorayım sana. Şu önünü açık bıraksam.
Hı hı.
Bu çadırı kurdum.
Evet abi.
Burayı komple açık bıraktım. Hatta şuraya kadar açtım.
Yazın.
Kışın kışın.
İşin olmaz.
Üç tarafı açık. Şey, üç tarafı kapalı.
Rüzgar şişirir atar abi.
Ha kaldırıp atar. Kışın kapattım. Yazın kaldırdım.
Aç. Yazın aç abi.
Önünde de bahçesi var. Hani 500-600 metrekarede gezdiğini düşün.
Tamam. Yazın hiç açma. Kapalı kalsın.
Evet.
Hiç uğraşma.
Kışın yazın dışarıda yatmazlar, içeride yatarlar serin olduğu için.
Bu izolasyonu da yapıyor mu?
Çadırın içi yazın izolasyonlu abi.
Bu kaça mal oluyor?
Abi vallahi ben sıfır yaptırdım. Sıfır şöyle 210 metrekare yaptırdım 36 bin lira.
Evet, şeyden daha ucuz. Saçtan şundan
Yapıdan ucuz abi. Ben çok da araştırdım. Bir sürü çadır firması gezdim, dolaştım.
İyisi kim bu kadar?
Vallahi ben Ekin çadırı yaptırdım. Ekin çadıra yaptırdım, çok memnunum. İlk çadırımı yaptırdım karşıdaki.
Hı hı.
Onu doğumhane yaptım. Sonra otluğa çevirdim. Hemen arkasından bunu yaptırdım. Ondan sonra yandakini yaptırdım. Sonra arkaya bir tane daha yaptırdım. 4 tane çadır kurdum. Niye? Memnunum abi. Hayvanlar da rahatlar.
Evet.
Terleme yok. Bak içerideyiz.
Evet.
Bir sürü hayvan var.
Kesinlikle.
Terleme yok. Koku yok.
Kaç tane hayvan var ya? Bak hiç.
Koku yok. Çok rahat yani. Şimdi benim burası kira abi. Kendi yerim değil.
Eyvallah.
Ben buraya 400 bin lira diktim. Adamın yerine çivi çaktım. Ofisi yaptım. Bir sürü iş yaptım. Köpük attım. Sadece 80 bin lira köpük abi.
Evet.
Buradan çıkarken adam diyor bırakacaksın. Ben kiradan düşmem. Yaparsan yap, yapmazsan.
Onun için çadır yapacaksın abi.
Aynen abi.
Yarın anlaşamadın. Sök çadırı.
Sök abi, git tarlaya kur. Tarlaya da müsaade var.
Gitti.
Tarlaya kur, al hayvanını git.
Aynen öyle.
Bunlar da 20 günlük abi kuzularımız. 15-20 gün bunlar.
Allah razı olsun. Kürk yapısı şu biraz kısa, bu biraz düz gibi. Yani bu
Şimdi bunu hala çözmüş değiliz. Bilmiyorum Mehmet abinin fikri nedir o konuda.
Ne abi?
Şu tüylü çıkıyor ya abi.
Hı hı.
ama büyüdüğünde bu kürkü alacak.
15 gün sonra 15-20 gün sonra hemen atıyor abi.
Değişiyor abi.
Bu kürkü
Değişiyor.
Evet.
alacak işte o da, evet.
Ama şeyden dikkat ettim ben. Mesela anne iyi beslediği kuzuyu karnında sapsarı çıkıyor. Tüyler böyle çıkıyor parlak.
Olabilir.
Ve 20 gün sonra 25 gün sonra o tüy atıyor onun üstünden. Normal kıvırcığa dönüyor abi bu şekilde. Sıkı şeye dönüyor.
Bunlar dışarıdan gelen anaç koyunlar.
Anaç koyunlar. Bunlar anaçlarım abi.
Kaç yaşında şimdi bunlar abi?
Bunlar abi 2 ile 5 yaş arası.
Bunlar da onun yavrusu şu ikisi.
Evet.
İkiz peşinden gidiyor. Bak mesela şunun tüyüne bak.
Evet.
Küçüğü küçüğü bak.
Evet küçük.
Öbürü de bak.
Aynı ona göre. Bak mesela anneye bak aynı.
Daha çıplak atmış.
Yani diğerleriyle aynı ama kuzularında
Evet.
Ben ot açmadan
parlak.
Ama işte ne var?
önce bu şeyin altına da saman döküyorum.
Bak ikiz aradaki farka bak.
Tabii tabii tabii.
Boy farkının.
Tamam mı?
Üçü de daha da farklı.
300'de daha farklı.
Daha farklı.
Ama 300'ler en son yetişiyor, hepsini geçiyor.
Çadıra da
En
Evet, yetiyor.
şey bu kuzuların olduğu yere ot aç saman açtım.
sondan geçiyor abi.
Öteye de tabakların içine.
Gezdirmiyorsun.
Gezdiriyorum abi. Bunlar kuzulu koyun olduğu için doğumlar şu an daha.
Yani gezmeden ben nasıl yapacağım peki?
Diğer ırk şeyde benim merada.
Bu kadar yeri yaptım.
Hı hı.
500 metrede yer var.
Tamam.
Ne kadar verim alır?
Yo, verim alırsın. Verimde hiç sıkıntı yok. Sadece dışarı çıkıp yani şu içeride burada kapanmasın hayvan.
Hı hı.
Burada kapanan hayvan stres yapar.
Olmaz. Tabii. Yani bahçesi de var.
Stres yapar.
Gezecek.
Tamam, bahçe yeter abi. Yeter, o çıkıp dolaşsın.
Havalanacak, dışarıyı görecek.
Aynen, o çıkıp dolaşsın. Güneşi alsın. Orada birkaç parça ot yesin. Yeter abi ona. Otursun yatsın abi. Hiçbir şey yapma. Dışarıdaki yemliklerine yemini koy. Karnı doyursun, orada yatsın kalksın, yeter ona.
Eyvallah.
Koyunun stres.
Maşallah. Boyayla numara yapıyorsun öyle mi?
Boyayla abi, evet.
Artı çip de takıyorsun.
Artık küpe var. Yani takip için.
İkisi de mi lazım?
Ya şimdi küpe bana lazım. Ben takip ediyorum. Boyalar çalışanlara lazım abi.
Hmm.
Mehmet abi şimdi hemen bakıyor kuzu numarasını annesinin üstüne tak yakalıyor veya yani şimdi üstündeki boyayla boynundaki tasma numaraları aynı.
Bravo. Tamam, anladım.
Şimdi anneyi yakalamak mesela 179 diyor. 179'un kuzusu burada kalmış, bağırıyor. Hemen anneyi bulup veya bir rahatsızlığı varsa da ona göre müdahale ediliyor.
Evet. Müdahale ediyorsun. Aşı işi nasıl bunların? Yani doğdu şimdi kuzu. Ne yapıyorsun abi?
İlk doğumda iki tane aşısı var abi. Bizim yaptığımız.
Doğduğu gün.
Tabii daha doğar doğmaz yaptığımız iki aşısı var abi. Yerli ve linkospektin yapıyorum ben. Linkospektin bu göbek bağından alacak enfeksiyonu ve solunum yolunu rahatlatmak için.
İkisini de biliyorum. İkisini de biliyorum. Onlar şey, ilaç yani aşı.
Aşı 10
Hı hı.
yapmazlar. Ben iki tane aşı yapıyorum, karma aşı. Bana maliyeti dersen maliyet olabilir ama vereceğim kişiye uzun ömürlü görev yapsın.
Çok önemli. O senin kendi ahlakınla, kendi ticaret düşüncenle ilgili.
Bir, ciğer aşılarını yaparım.
Evet.
Bir tane ciğer aşısı 2500 lira, 250'lik bir şey, 2500 lira. Aldığımı bütün kuzulara geçerim.
Evet.
Karma aşı ilk önce girdiğim Kolimix'i ben anneden olduğu için ilk 20 günde Kolimix koruyor anneyi. Kolimix 9. Hemen daha kuzular 20 günlük olduğunda Koklovaks yaparım. Koklovaks'ın içinde tetani diye bir sıkıntı var, hastalık var.
Hı hı.
O Koklovaks'ta var. Tetaniye için, onu korumak için Koklovaks'ı. 15. gününde Kolimix'i, sonra ikinci tekrarını Koklovaks'ın 21. gününde, sonra tekrar arkasından Kolimix'i giriyorum abi.
Eyvallah.
Tabi o ara dönemde vitamindir, yerlifiydi, işte diğer bakoseldir, B grubu ilaçlar olabilir.
Evet.
Onları da takviye olarak girerim abi. Yapılması gereken, ben teslim ettim Akın abiye. Akın abi de uzun işte kaç yıl, ömrü 16 yıl bu hayvanın. En kötü 14 yıl hizmet etsin.
Evet.
Ölmeden.
10 sene yapar ya havada.
Benim baktığım şartlar altında, yani ben sana yetiştirdiğim şekilde verdim.
Aynı devam etti.
Sen devam ettin 14-16 yıl. 30 yıl yaşatan varmış koyunu.
Bütün ırklar böyle midir?
Bütün ırklar aynı abi.
Yani
Yapılan yanlış ne biliyor musun abi? Kuzu doğdu. Aşılar yapılmıyor. Aşılar yapılmıyor. 6 aylık oldu, annesinin boyuna geldi. Meraya sal, koçu sal.
evet.
Koça geliyor hayvan. Besliyorsun, koça geliyor. Koç diyor 6. ayında. Ya bu bebek zaten. 6 aylık.
Ömrünü yiyorsun hayvanın.
6 aylık. Hamile kalıyor. Gebe kalıyor. 5. ayında 6 5 daha 11.
11.
ayında doğum yapıyor. Ya doğum güçlüğü çekiyor, ölüm gerçekleşiyor. Hadi doğurdu. Küçük doğurdu.
Ya da erken doğurmaya başlıyor. Devamlı doğur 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 erkenden ölüyor.
Şimdi 6 ayda bir, 8 ayda bir, 6 ayda bir doğum alıyorlar. İşte doğurdu, emiştir, kuzuyu ayır, ikinci koçu kat, hayvanın ömrünü yiyor.
Evet. Hakkı nedir? Yani yılda bir mi?
9 yılda yok. 2 yılda 3 doğum alıyorum ben.
Yani onu karşılayabiliyorlar.
Tabii.
Yani 24 ayda 8 ayda bir yavru diyorsun.
Şimdi şöyle 5 ay gebelik, 3 ay kuzu emmesi, 8 ay. Ben o ara bir ay boşluk veriyorum. Ben 9 ayda bir alıyorum abi. Çoğu kişi 8 ayda bir alıyor ama ben 9 ayda bir alıyorum.
Yani bunlar şöyle söyleyeyim sana, her ay mı adet görüyorlar?
Yok, ayın yok.
Yavrudan sonra.
Ayda bir kere görüyor abi.
Hı. Tamam.
Kızgınlık sürekli. Yılın 12 ayı yok, köpek gibi değil abi.
Köpek gibi değil.
Yılın 12 ayı kızgınlık, 12 ayın 10 ayı.
Tamam. Senin elinde yani hayvanı mesela istersen gücün varsa 2 ay dinlendir.
Tabii tabii. Aynen. Dinlendirmek.
Ver yemi, dinlendir, 2 ay sonra bir daha al, daha verimli yavru al.
Tabii tabii. Ben onu yapıyorum işte abi. Yani 5 ay gebelik, 3 ay emzirme, 8 ay. O an koçlanma dönemi zaten.
Evet.
Ama yapmıyorum. Bir ayda bir ay dinlendiriyorum abi.
Bir ay dinlendiriyorsun.
Flashing yapıyorum. Orada güzel yem beslemesi. Zaten güzel yem beslemesi var ama ekstra bir takviyesini yapıyorum abi.
Evet. Bir tık arttırıyorsun.
Çünkü kuzudan çıktığında kalsiyum eksikliğini tamamlıyorum.
Evet. Tabii.
Ondan sonra zaten aynı gün koça geliyorlar. Koçu saldığımda en az 15-20 tane koyun koçlanmış oluyor. Yani kondisyonlarına bakarsan bu hayvan ikiz doğurmuş mu?
Evet. Ne zaman kırpıyorsun?
Yılda iki kere aldım. Nisan 15, Eylül, Ekim 15.
Baharda. İlkbahar, sonbahar.
İlkbahar, sonbahar. Ben iki kırkım yapıyorum abi.
Bunları kırpmak da kolay. Çok sakin hayvan.
Sakin. Ya şey yapmıyorlar o kadar.
Gerçi makine artık. Her şey.
Adamlar bir geliyor 7 kişi, 5, yo 5 kişi 7 kişi bir geliyor abi, yatırıyor.
Eskiden oturuyorsun kucağına.
Hiç ayaklarını bile bağlamıyorlar bazen.
Maşallah. Şimdi Ekim'de mi alacağız?
Landschaf şimdi Ekim'de abi.
Ekim'de 2 yaşındakilerden şu anda.
3 yaşında olmuş olur abi.
Tamam.
Yani şimdi duruma göre bakarız abi.
Onlardan 2-3 tane dişi.
Bir tane daha.
Akraba olmayan 1, 2. Yani toplamda benim 5 tane, anladın mı kafamda?
Anladım abi.
5 tane hayvanım olsun. Koyayım oraya onları. Şöyle de bir yer çevireyim onlara, yeter mi?
Yeter abi.
Yani erkek dişi bir arada duracak ama atmayacağım zaman koyunları o tarafa koyacağım.
Yeter yeter. Ayıracaksın erkek.
Aynen öyle.
Birleştireceğim zaman birleştireceğim ama erkekler dişiler ayrı yaşayacaklar.
Erkek ayrı yaşayacak. Beraber olmaz.